Evet. Okulumuzun yeni sıraları, malzemeleri geldi. Onları taşıyoruz. Mart karıyla birlikte karlı bir Mart sabahında yeni binamızın sıralarını taşıyoruz. Evet. Ankara'dan gelen tırımız şöyle. Arkadaşlarımız sağ olsunlar. Sıralarımızı yeni binamıza yerleştiriyoruz. Yavaş yavaş. Yeni binamızın girişi.
İçine gidelim ya.
Evet. Evet, üst kata çıkarıyoruz. Bu da Sami boşaltıp geldi. Evet. Evet. Şimdi sınıfımıza yerleştiriyoruz. Daha sonra buradan temizlik yapıldıktan sonra sınıflara dağıtım yapılacak. Evet, Sami Bey taşıyor.
Yok değil mi? Bir tır daha gelirse bir elemanlar mısınız ya?
Gelecek, gelecek.